Kısacık ömürde bir kişinin cenneti kazanabilecek ameller işlemesi mümkün değildir. Düşünebiliyor musunuz? Cennete en son girecek imanı en zayıf kişinin makamı şu anda dünyada üstünde gezdiğiniz, dolaştığınız dünyanın on misli bir makam. Eğer biz ortalarda ya da başlarda filan girersek şu anda üstünde gezdiğimiz, dolaştığımız dünyanın yüz misli, iki yüz misli büyüklüğünde bir makamı Allah bize lütfedecek. Sonsuz bir cennet düşünün. elli altmış yıllık bir ömürde bu cennetin kazanılması mümkün değil. Hiçbirimiz cennete amellerimizle gitmiyoruz. Sevgili Peygamberimizin bir hadisinin beyanıyla söyleyecek olursak, bu dünyada bir ömürde işlediğiniz bütün ameller Allah'ın bize verdiği bir göz nimetinin karşılığı bile değildir. Sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, hiç kimse amelleriyle cennete giremeyecek, Allah'ın lütfu keremiyle cennete girecek. Sahabe-i kiram efendilerimiz soruyorlar, siz de mi ya Resulallah? Evet ben de. Yani bu kısacık ömürde bir kişinin cenneti kazanabilecek amelleri işlemesi mümkün değil. İşte bakın Rabbimiz son derece açık ve net bir biçimde buyururlar ki Allah kullarını cennetle ödüllendirmek istiyor.